Herkese merhaba, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Şöyle taşı ittiriyorum. Şu asansöre çıktım. Hadi bakalım. Tamam, hızlıcana. Hemen. Hayır, olmadı. Tekrar. Hadi bakalım. Yapacağım. Hadi hadi hadi. Ayda olmuyor. Tekrar. Yapacağım burayı. Her türlü yapacağım. İttiriyorum. Gidiyorum, çıkıyorum. Hop. Dur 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 dur. Baştan. Neyse, ben burayı bir yapıp geliyorum hemen. Devam. Bir şekilde yaptım. Şöyle. Hayır. Düştüm. Yine düştüm. Şöyle. Hemen. Ayda ayarlayamıyorum. Neyse, yavaş yavaş gideceğim. Aha, yıldız. Yıldızı aldım. Hayır. En azından yıldızı aldım. Şimdi geçebilirim. Ve bit. Hayır, düştüm. Hayır. Ayda sürekli düşüyorum.
Hadi. Hayır. Yapacağım. Ve bitti. Reklam çıkıyor. Devam. Hadi bakalım. Şimdi şöyle alttan gidiyorum. Hayır. Hayır, çıkışı kapayacak. Çıkışı kapadı ya. Hemen şu yukarıda bir yıldız var. Onu almak istiyorum. Şöyle. Aa, ters taraftan. Şöyle. Olmadı. Şöyle şöyle. Şöyle zıpladım. Ve olmadı. Neyse. Hadi şuradan gidelim. Kutu var burada. Ne yapacağım? Baştan yapalım. Şuradan yukarı çıktım. Şöyle aşağı iniyorum. İndim. Şöyle tam giderken tamam oldu. Ve geçtim. Hop atlıyorum. Şöyle şunu çekiyorum. Yukarı çıkıyorum. Hop. Hoppala. Hayır. Aşağı düştü. Tekrar. İttir, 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 ittir. Hemen üstüne zıpladım.
Koş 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 ve bırak. Şöyle zıplayalım. Şöyle hop arkasına geçiyorum. Arkasına geçtim, ittiriyorum. Şimdi ne yapacağım? Ha, aşağı geliyor. Şöyle hop. Zıplıyorum. Hadi ittirdim. Ve bölümü bitirdik. Devam. Bu bölümü de bitirdik. Şimdi yukarıdaki hemen yıldızı alayım. Aldım. Hayır, top patladı. Koş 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 koş. Hayır. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Koş. Koş koş. Tamam. Çok iyi. Karşıya geçtim. Hop atladım. Bekliyorum. Geçtim. Ve bitmek üzere. Yıldızı alıyorum. Hop yıldızı aldım ve bitirdik. 1, 2 ve 3 yıldız. Devam. Hadi bakalım. Buraya yapacağım. Hayır, aşağı düştüm. Tekte. Şöyle. Hop. Yıldızı aldım ama aşağı düştüm. Hayır. Yine düştüm. Ayda zormuş. Biraz zormuş. Hayır. Sürekli düşüyorum. Ayda. Hayır, bir türlü yapamadım. Şöyle geliyor, hop. Ayda.
Bir türlü yapamadım ya. Kaç kere düştüm? 20 kere düşmüşümdür. Bir tutturamadım zamanlamayı. İlkini atlıyorum. İkincide zaten tıkanıyorum. Hemen. Tak. Ayda. Hemen. Şimdi de birinciyi atlayamıyorum ya. Of of. Ayda. Üstüne daha atlayamadım. Hayır. Olmuştu. Hayır, ucu ucuna. Of of. Yapacağım. İster bir saat uğraşayım ama yapacağım bunu. Yapmazsam hayır. Ayda. Olmuyor. Hadi yapacağım. Oh. Sonunda yaptım. Bayağıdır uğraşıyorum. Şimdi gerçekten buradayım. Hadi. Ayda. Şimdi burada uğraşacağım kesin. Oh. Sonunda. Tamam, bu kolaymış. Diğerine 40 saat uğraştım. Hadi şöyle hemen bitirdik. 1 2 1 yıldız. Neyse, burada kalalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Helikopter, helikopter.